Ne Bu ne lan? Servet usta. Bu eksodu sen mi yaptın? Süper olmuş süper. Ay, Allah'ım sevin senin. Ben şöyle bir tur alsayım kontrol edin lafı. Tehsis atalım sesi vererek şöyle. Ante bile yemeğen ben çiğ köfteyi severim ben. Bak fıstık baksana fıstık. Güzelleri öperim ben. Ante bile yemeğen ben çiğ köfteyi merhaba dostlar çayımızı içerik Akşam belki hamama yani, da giderik Çıkışta bir güzel kafaları çekerik Hele yorum gene oldu? ne oldu biliniz mi Uşaklar piyasaya çıktı göriniz mi Ekmeğe o çay ala balcan kebabının yanına da vurmalı. Günlerimiz olurduma gecelerimiz halay başındayık mändiz utar elimiz. Uzaqlarda arama dipti dip bel evimiz qonşu bibersa dinlərik hepimiz. Soplandı armatlar köftə yapıcılar aciyi də içə bol cana qatıcılar turşu yanında olmazsa olmaz. Buz gibi ayranı verin içək kasda-da gezerik, esnoru çəkərək. Ah eh, kom kəsme, sallama çəkərək. Bəzən gəldimizdən keçər də gedirik. E, o zaman açarıxmışnı baba dinlərik. Qafal adamı alnından öper Baklava fıstığı elbette sever iç Depinin odun mu adamı deli der Ante bileyim ağam ben Çiğ köfteyi severim ben Baklava fıstık bak fıstık Yüzünleri yutarım ben Ante bileyim ağam ben Çiğ köfteyi severim ben Baklava fıstık bak fıstık Yüzünleri yutarım ben Ha geldim Rokut Manyak yapmışsın eksik